Programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. Faruk Mercan'ın Bugün gazetesindeki yazısını sunacağız şimdi. Uçan savcının sahte şeyhleri. Afganistan ve Arabistan'da şeyh kılıklı Amerikan ve İngiliz ajanları yüz yıldır faaliyetlerine devam ediyorlar. Bu cümleyi Amerika ve İngiltere'yi emperyalist ülkeler olarak gören bir yazarın kitabından veya köşe yazısından almadım. Bu ifade on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk soruşturmalarının bir darbe olduğunu iddia eden savcının iddianamesinde aynen yer alıyor. İddianameyi bin dört yüz elli üç sayfa yazıp İstanbul'u bizden alıp yeniden Bizans'ın başkenti yapacaklar diyen bir savcı her şeyi yazar diyebilirsiniz. Ama mesele o kadar basit değil. Rusların işgalinden beri otuz altı yıldır savaş girdabında olan zavallı Afganistan için orada sahte şeyhler, sahte halifeler var demek kolay. Ama Suudi Arabistan'da bugün Amerikan ve İngiliz ajanı kılıklı şeyhler var diyen savcı farkında olmadan iş başındaki hükümete kurşun sıkıyor. Suudilerin Amerika ile yakın ilişkileri biliniyor. Suudi kralları Amerikan başkanlarının en itibarlı misafirleridir. Yeni Kral Selman daha bir ay önce Washington'ı ziyaret etti ve Başkan Obama ile buluştu. Saraydaki zatın Cumhurbaşkanı seçildiğinden beri on dört aydır Obama ile görüşemediğini düşünün, Suudi krallarının Amerika nezdindeki yerini anlarsınız. Saraydaki zat da Suudi kralları ile ilişkilerine özel önem veriyor. Afrika gezisini yarıda kesip Kral Abdullah'ın cenazesine katıldı. Mart ayında Riyad'a gidip yeni kralla görüştü. Peki bir dahaki görüşmesinde Suudi Kralı Selman önüne bu iddianameyi koyup kimmiş benim ülkemdeki şeyh kılıklı Amerikan ve İngiliz ajanı derse saraydaki zatın cevabı ne olacak? Birkaç saat göz gezdirdiğim Savcı İsmail Uçar'ın iddianamesinin daha ilk sayfalarında yer alan bu garip ifadelerden o kadar çok var ki. Devam edelim. Savcı bir yerde hükümeti devirmek isteyen paralel yapı, maşası olduğu patronların isteği doğrultusunda Türkiye'yi savaşa sokmak istedi diyor. Bir başka yerde MİT tırlarının durdurulmasını paralel yapının devlete yönelik intihar saldırısı olarak gösteriyor. O zaman ülkeyi Suriye ile savaşa sokmak isteyen kim? Belli ki bu savcı gazetede okumuyor ama iş başındaki hükümet mensuplarının dört yıldır Şam'da Emevi Camii'nde namaz kılmak için her şeyi yaptıklarını bilmiyor olamaz. Daha dün Hürriyet gazetesinde çok önemli bir analiz yayımlandı. Genelkurmay'ın saraydaki zata ve işbaşındaki hükümete NATO ve Birleşmiş Milletler kararı olmadan Suriye'ye giremeyiz dediği aktarılıyor bu analizde. Devam edelim. Savcı şüphelileri ve suçlarını sıraladıktan sonra iddianameye şöyle başlıyor. Bir grup polis memuru iş başına gelmiş hükümeti görev yapamaz hale getirmek istedi. Hükümeti darbeyle uzaklaştırma teşebbüsünde bulundu.
Uzun uzun siyasi tarih alıntıları yapan savcı, bir grup polis memurunun bir hükümeti devirdiğine dair tek bir örnek gösteremiyor. Çünkü bir grup polis memurunun ellerindeki tabancalarla hükümet devirdiğine dair tarihte tek bir örnek yok. Daha iddianamenin ilk sayfalarında yer alan şeyler bunlar. Alın size garip bir cümle daha. Bütün dünya üzerinde siyasi kişilikleri en çabuk itibarsızlaştıran olaylardan birincisi cinsel sadakatsizlik, ikincisi yolsuzluktur. Peki sonra? Paralel yapı ikincisini kullanarak hükümeti devirmek istemiş. Diyelim ki öyle. Peki yolsuzluk var mı? Savcının umrunda değil. Biraz düşününce hatırladım. Bu savcı H S Y K seçimlerinde sandıkların başında tezahürat yapıp havaya uçmuştu. Uçan savcının iddianamesi böyle olur işte, diyor Bugün gazetesindeki yazısında Faruk Mercan.